Arkadaşlar merhaba. Mevsimler ve iklim yeni sorularla devam ediyoruz. Kuzey Yarımküre'de bulunan bir şehirde yaşayan Barış. Barış'ın Kuzey Yarımküre'de olduğunu öğrendim. Barış, Kuzey Yarımküre. Şöyle aşağıya baktığımda Güney Yarımküre'de Serra varmış. Serra, Güney Yarımküre. Sorumuza devam edelim. Kuzey Yarımküre'de bulunan bir şehirde yaşayan Barış, aşağıdaki şekilde dünya güneş etrafında 4 numaralı konumdan 1 numaralı konuma geçtiği sırada. 4 numaralı konum 21 Aralık, 21 Mart. Hatta mevsim olarak da kış mevsimi söz konusu. Bu konumla bu konum arasında bu geçiş sırasında bulunan bir tarihte dünyaya gelmiş. Bir de Serra'ya bakalım. Güney Yarımküre'de bulunan bir şehirde yaşayan Serra ise dünyanın 1 numaralı konumdan yani 21 Mart'tan 2 numaralı konumuna geçtiği sırada 21 Haziran konumuna geçtiği sırada bulunan bir tarihte dünyaya gelmiş. Sorumuza devam edelim. Buna göre Barış ve Serra'nın doğum tarihlerinde yaşadıkları gündüz saatlerinin uzunlukları karşılaştırıldığında hangisi gerçekleşebilir demiş. Şimdi 21 Mart'la 21 Haziran arasındaki tam 21 Mart'ta da doğabilir. Gece gündüz sürelerim eşit. 21 Aralık'la 21 Mart arası dediğinde Barış da tam 21 Mart'ta dünyaya gelebilir. Yani 3. şıkkın bir kere doğru. Diğer şıklar için bakalım. Eski notlarımıza bir bakalım. Bu 21 Aralık'la 21 Mart, 21 Mart'la 21 Haziran arası ne oluyordu? Barış için Kuzey Yarımküre, Serra için Güney Yarımküre'ye bakalım. İlk olarak Barış için bakalım. Barış neydi? 21 Aralık'la 21 Haziran, yani bir yönünde Kuzey Yarımküre'deydi. Barış buradaysa Serra burada olacak. Bakalım geceler kısalır, gündüzler uzar diyor. Demek ki Kuzey Yarımküre'de Barış Serra'dan daha çok güneş ışığı alacak. Ama 21 Mart tarihine kadar geceler gündüzlerden daha uzundur diyor. Serra'ya bakalım. Gündüzler kısalır, geceler uzar. Fakat 21 Mart tarihine kadar gündüzler gecelerden daha uzundur diyor. Serra da Barış'tan daha fazla gündüz yaşıyor olabilir. İki durumda söz konusu.
O zaman baktığımızda 21 Mart'ta eşitlik yaşayabilirler. Serra da büyük olabilir, daha çok görmüş olabilir. Barış da gündüz sürelerini daha çok görmüş olabilir. Cevap Denizli. İkinci sorumuza bakalım. Şule ve Arda 21 Aralık tarihinde, Esma ile Kerem ise 21 Haziran tarihlerinde dünyaya gelmiş ikizlerdir. 21 Aralık. Şöyle yapalım. Farklı renklerde olsun. 21 Haziran'a bir bakalım. 21 Haziran. Kim? Esma ve Kerem. Esma, Kerem. Dünyaya gelmiş. 21 Aralık'ta da Şule ve Arda. Sorumuza devam edelim. Şule ve Kerem Kuzey Yarımküre'de yer alan Bursa şehrindeymiş. Şule ve Kerem. Bunu biraz daha yukarı yazsak daha iyi olurdu. Kerem, Şule, Kuzey Yarımküre'de. Kerem, Şule. Bakalım. Esma ile Arda da Güney Yarımküre'deymiş. Güney Yarımküre. Esma, Arda. Şöyle. Tüm kardeşler doğum günleri için internet üzerinden kıyafet seçip birbirlerine göndermeye karar vermişler. Her kişi doğum günü hediyesi için kardeşinin doğum gününde yaşayacağı mevsime uygun kıyafetler seçtiğine göre Şule ve Arda, Esma ve Kerem'in doğum günlerinde hangi seçenekteki kıyafetler ellerine geçmiş olabilir? Bakalım. İlk 21 Haziran'da bakalım. Kuzey Yarımküre hangi mevsimi yaşar? İsmail YK'dan biliyoruz. Kuzey Yarımküre yaz mevsimini yaşayacak. Esma Güney Yarımküre'de olduğuna göre kış mevsimini yaşayacak. Şule Kuzey Yarımküre'de 21 Aralık nasıl yapıyorduk? İsmail YK silgisini kaybetti. Şule kışı yaşarken Arda yazı yaşayacak. O zaman Şule ile başlayalım. Şule kış mevsimi. Arda'ya bakalım. Arda yaz mevsiminde olduğu için kaban giyemeyecek.
Bakalım Kerem hem Esma kış mevsiminde olduğu için kazak veya kaban giyebilir. Kerem yaz mevsiminde kazak giymeyi tercih etmeyeceği için cevap C şıkkı. Bu sorumuza bakalım. 1880 ile 2010 yılları arasında küresel sıcaklıkta artış ve atmosferdeki karbondioksit değişimi ölçülerek aşağıda verilen grafik oluşturulmuştur. Bakalım küresel sıcaklık değişimi, sıcaklık değişimi mor ile pembe ile de milyon başına karbondioksit parçacığına bakılmış. Şekildeki grafikte Gönül fosil yakıtların kullanım sonucu karbondioksit artmasının küresel sıcaklıkla bir artış olduğunu düşünmekte. Diyor ki ne kadar çok karbondioksit salınımı olursa o kadar çok sıcaklık artışı olacak. Fakat arkadaşı Özge de atmosferdeki karbondioksitin artmasının her zaman küresel sıcaklığın artmasına sebep olmayacağını düşünüyormuş. Buna göre Özge, yani zıt düşünen, biri artacak biri azalacak. Diyor ki Özge, karbondioksit artarsa sıcaklık her zaman artmayabilir, düşebilir. Yani karbondioksitin artması T diyelim sıcaklığa da. Sıcaklığın her zaman artacağı anlamına gelmez, azalabilir diyor. Artmasının sebep olmayacağını düşünüyormuş. Buna göre Özge'nin arkadaşından farklı düşünmesinin sebebi grafikteki hangi yıllar arasındaki değişim olabilir? Şimdi bakıyorum karbondioksit arttıkça, karbondioksit parçacığı miktarı arttıkça milyon başına düşen sıcaklık artıyor mu? Şimdi bakıyorum 1880 ile 1990 yılları arasında bu durum aşağı yukarı doğru. Neredeyse ikisi de artıyor. Bakıyorum 90 ile 1990 ile 1920 arasında tam ortaya alırsak 1910 diyebiliriz. Bu arada karbondioksit milyon başına düşen karbondioksit parçacığı artmasına rağmen bir azalma söz konusu. Bu Özge'nin verilerinden biri olabilir. 1880 ile 1990 arası değil. 1910 ile 1920 arası olabilir. 1920 ile 1930, 1920 ile 1940 arasına baktığımda ikisi de artış gösteriyor. Hem milyon başına düşen karbondioksit parçacığı hem de küresel sıcaklık değişimi artış gösteriyor. O zaman bunu da eleyebilirim. Bakalım. <clears throat> Burada bir azalış vardı. Gittikçe artıyor. 1940 ile 1950 yılları arasında da mükemmel bir düşüş var. 40 ile 60 arasında da yaklaşık bir düşüş var. A şıkkını elemiştik.
Bir de 2000 ile 2010 yılları arasında bakalım. O arada da hep artış olduğu için cevabım C şıkkı. Dördüncü sorumuza bakalım. İklim uzun bir zaman diliminde gözlemlenen meteorolojik olayların ortalamasını ifade etmektedir. Bu iklimin tanımıdır. İnsanların yaşantısı, ekonomik etkinlikleri belirleyen en önemli etken iklimdir. Bir bölgenin iklim özelliklerinin o bölgenin sanayi, turizm, tarım, hayvancılık, sosyal yaşantı, sağlık gibi pek çok alanların gelişiminde etkisi vardır diyor. Buna göre hangi seçenekteki durum bir bölgenin iklim özelliklerinin bir sonucu olarak gösterilemez? Bakalım. Sık ormanlarla ve dağlarla kaplı olan Karadeniz'in doğu kıyılarında tarım alanlarının oluşu. Bu coğrafi çevreyle ilgili aslında. Burada iklimin bir etkisi bulunmuyor. İgloların yaygın olduğu kutup bölgelerinde inşaat sektörünün gelişmemesi. Soğuk bir iklim var. İnşaat mantıklı değil. Uygun sıcaklık ve güneşlemenin olduğu İç Anadolu bölgesinde tarım üretiminin yaygınlaşması iklimine bağlı olarak sıcaklık, nem, güneşlenme süresine bağlı olarak tarım yapıyorlar. Bu da doğru. Çok soğuk olan Sibirya'da kürk imalat sektörünün oldukça gelişmiş olması. Evet, bu da mantıklı, cevap A şıkkı. Birinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki grafikte dünya üzerinde bulunan A şehrine ait sıcaklık değişimi verilmiştir. Grafikte verilen bilgilere göre A şehri hakkında hangi seçenekteki ifadenin söylenmesi doğru olmaz? Şunu geri alalım. Şöyle büyütelim. Şimdi baktığımda Ocak bir ayları vermiş. X ekseninde, Y ekseninde de sıcaklıkları vermiş. Apsis kısmına baktığımda 1. 2. ve 3. aylar Ocak, Şubat, Mart aylarında sıcaklık yüksek. Ama biz Kuzey Yarımküre'de kış mevsimini yaşadığımıza göre burası neresi? Güney Yarımküre. Çünkü biz 6, 7, 8 aylarında, 6. 7. 8. aylarda yaz ayları, biz burada yüksek sıcaklıklar görüyoruz. Şimdi A şehri Güney Yarımküre'de bulunmaktadır. Doğru. Bize doğru olması soruyordu. A şehrinde yaşayan bir kişi Ocak ayında daha fazla güneşlenme gündüz saati görmektedir. Evet. Çünkü orada yaz ayını yaşıyor. Haziran-Temmuz aylarında birim yüzeye düşen enerji miktarı diğer aylara göre fazla değil. Bakın 6, 7, 8. ayda daha azdır. A şehrinde 21 Mart tarihinden sonra gündüz süreleri gece sürelerinden daha kısa olmaya başlar. Evet, Güney Yarımküre'de 21 Mart'tan sonra gündüz süreleri kısalmaya başlıyor. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki fotoğrafta bazı hava olaylarına yer verilirken fotoğraf altında bu hava olaylarının tanımları verilmiş. Buna göre yukarıda verilen fotoğrafla tanımların eşleşmesi hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Bakalım. K ile başlıyorum. Havadaki su buharının buz kristallerine gelerek yeryüzüne düşmesine biz ne diyoruz? Kar. Bu da hangi seçenekte var? İki seçeneğinde. Kara ve deniz yüzeylerine yakın yerde oluşan bulutlara ne diyoruz biz? L için konuşuyorum. Sis, o da üçüncü şekilde. Bulutu oluşturan su taneciklerinin uygun koşullarda birleşip yeryüzüne düşmesine biz ne diyoruz? Yağmur. O da birinci şekil. O zaman 1 için M, 2 için K, 3 için L diyebiliriz. Hava sıcaklığının birdenbire büyük ölçüde azalması sonucu yağmur damlalarının donarak buz parçacıkları halinde yere düşmesine de biz dolu diyoruz. O da ne? Şıklara baktığımda 1M 2K olacak. Şimdi şunları eleyelim. 1M 2K olacağına göre cevap Bursa seçeneği. Evet, diğer sorularımıza devam edelim. Üçüncü sorumuz. Aşağıdaki şekilde dünyanın güneş etrafındaki hareketi sırasında bulunduğu konumlar verilmiş. Aşağıdaki grafikte ise kuzey yarımkürede, bizimle aynı yarımküredeler bulunan Helsinki şehrinde birim yüzeye düşen ışık enerjisi miktarı ve gündüz uzunluğunun zamanla değişimi verilmiş. Burada size ufak bir şey söylemiştik. Size modelleme yapmıştık. Nasıl yapıyorduk? 21 Mart'tan başlayarak İsmail YK silgisini kaybetti. Benim için hangileri önemli? Kuzey yarımkürenin konumları önemli. Şöyle Kuzey yarımkürede yaşanan mevsimler. Şimdi K hangi mevsimi yaşayacak o zaman? Kıştan ilkbahara K kış yaşıyor. L ilkbahar. Şunları farklı kalemle yazalım.
Geri alıyorum. Şimdi biz İsmail YK silgisini kaybettiren Kuzey Yarımküre'de 21 Mart'ta ilkbahar, 21 Haziran'da yaz, 23 Eylül'de sonbahar, 21 Aralık'ta kış mevsimi yaşandığını biliyoruz. O zaman K şehri kış, L şehri ilkbahar, M yaz, N de sonbaharı yaşıyor diyebiliriz. Bu bizim için gündüz süreleri ve birim yüzeye düşen ışık enerjisi hakkında bilgi verecektir. Bakalım. Buna göre aşağıdaki verilen grafiklerin çizildiği dünya KLMN konumlarının hangisinde bulunuyor olabilir? Şimdi bakalım. Birim yüzeye düşen ışık enerjisi azalıyor. Demek ki yaz mevsimi birinci şık için yaşanmayacak. M'yi eleyebilirim. Çünkü birim yüzeye düşen ışık enerjisi miktarı yaz aylarında daha fazla. Ya bunun için ben kış diyebilirim ya da sonbahar diyebilirim. Gündüz süresi gittikçe artıyormuş. İkinci durum için. Neyi söyleyebilirim? Ya ilkbahar diyeceğim ya da yaz diyeceğim. Ama birim yüzeye düşen kuzey yarımküreye bakacağım. Birim yüzeye düşen ışık enerjisi miktarı burada daha fazla olduğu için gündüz süresi de M'de daha fazla olduğu için cevabım Bursa'dır. Cevabımız Ceyhan'dır. Bakalım, çünkü birim yüzeyden aşağıya yukarı. Dördüncü soruya bakalım. Buna göre bir bölgede havalimanı, havaalanı veya çimento fabrikası kurulacak bir yatırımcının aşağıdaki seçeneklerden hangisindeki gibi davranması beklenir? Bir yerde kurulacak çimento fabrikasının etkisinde yerleşim bölgelerini korumak amacıyla yörenin hakim rüzgar yönlerini hesaba katmaları gerekiyor. Rüzgar yönü etkiliymiş çimento fabrikası için. Aynı şekilde milyarlarca liraya mal olan havaalanı kurulurken de yörenin yağış, kar birikintisi durumu, hakim rüzgar yönü, yılın kaç günü görüş mesafesi olumsuz durum arz ediyor ve benzeri meteorolojik veriler hesaba katılmalıdır. Burada ne yapacaklar? Yılın birkaç günü dediğine göre İklimiyle ilgilenecekler. O zaman hangisini yapmasını bekliyoruz? Şimdi bir meteoroloji uzmanı ile görüşmelerine gerek yok. Zaten meteoroloji uzmanı ile iklim hakkında bilgi alamazlar. Meteoroloji uzmanı ile görüşüp o bölgenin hava durumu verisini alabilir ama bize iklim gerekiyor. Bir klimatoloji uzmanı ile görülüp o klimatoloji meteoroloji ile ilgilenmez. Hava durumunu değil iklim hakkında bilgi alabilirler. Bir klimatoloji uzmanı ile görüşüp o bölgenin iklim özellikleri hakkında bilgi alması yeterlidir. Cevap A şıkkı.